ÇİN'İN kuzeybatısında yer alan Ningxia Hui Özerk Bölgesi'nin Helan ilçesindeki Pirinç Balık Kırsal Ekosistem Gezi Parkı yüz yetmiş hektardan fazla alanda ekili pirinç olgunlaştırdığı için hasat sezonuna girdi. Park, balık ve pirincin ekolojik olarak yetiştirilmesini, pirincin derin işlenmesini ve eğlence turizmini bütünleştiriyor. Pirinç tarlasından resimler ve diğer manzaralar yoğun sezonda birçok turisti kendine çekerek yerel turizmi canlandırıyor. Buradaki çeltik tarlaları ayrıca balık, yengeç, kenevir ördekleri ve diğer hayvanlar için çiftlik görevi görüyor ve ekolojik tarımın gelişmesini kolaylaştırıyor. Park ayrıca çiftçiler için istihdam sağlıyor ve her hane yaklaşık yetmiş bin ila seksen bin yuan yıllık gelir elde edebiliyor. Pirinç Balık Kırsal Ekosistem Gezi Parkı personeli CHEN RU: "Bu yıl hektar başına yaklaşık on bir bin iki yüz yetmiş bir kilogram ürünle yaklaştık. yüz yetmiş üç hektar pirinç yetiştirdik. Bu yıl bizim için yaklaşık yüz kişi çalışıyor. Pirinç burada işlendi. İyi bir hasadımız oldu, bereketli bir yıl geçirdik." Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Yinchuan'dan bildiriyor.
那么今年呢，整个稻渔空间的水稻种植面积呢是两千六百亩，亩产呢基本是在一千五百斤左右啊。那么今年整个带动了周围有一百人左右啊，在我们这里来务工。那么我们这些稻谷呢收回来之后呢，是进了自己的加工厂。那么整个今年的收成呢也是非常不错的，算是一个丰收年了。